Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Valla 113 tane akvaryumunuz var, derdiniz var arkadaşlar. Akvaryum birisi su sızdırıyor. Şu köşeden damlayı görebilirsiniz. Su sızdırıyor. Tam 15 dakikadır bu suyun nereden geldiğini çözmeye çalışıyordum. Sonunda buldum. Bayağı da sıkıntılı bir durum aslında. Hadi yukarıda bir yerde olsa gene tamiri kolay da. Şimdi altta, ama Allah'tan belki evdeki akvaryumda kullandığımı görmüşsünüzdür de orada işe yaramadı. Çünkü orada işe yarayacak bir durum yoktu. Orada silikon direkt ayrılmış. Burada küçük bir yerden su sızdırıyor. Şimdi bununla oraya, ya bunu oraya yapıştıracağım. Dışarıdan yapıştıracağım. İnşallah işe yarar. Ben bir işlemi yapayım. Sonrasında videoya devam edelim. Gene başarısız bir deneme arkadaşlar. Olmadı çünkü yani şuradan çok kısıtlı bir alanım olduğu için tam beceremedim onu yapıştırmayı. Çok iyi yapışmadı. Ama şansıma akma durdu. Çok hafif bir su boşaldı. Sanırım basınç, yani nasıl diyeyim, bu kadar su boşaldıktan sonra çok fazla basınç yapmadığı için ufak bir çatlak var diye tahmin ediyorum. Artık su akmıyor, sızmıyor. Ya İnşallah bu kadarla kurtarırız. Yani burası da 1 metrelik akvaryum. Komple içini boşaltıp yeniden silikon çekmek lazım. Her zaman söylüyorum, oturmuş bir düzen var. Blue Dragon Lepistesler var. Çok güzel özel türler. Bunları başka yere alacağız demek bu balıkların keyfinin kaçması anlamına geliyor. Yani tek bu kadar olsun yani. Şu kadarcık su doldurmayı veririm. O da kadar da önemli değil yani. Bakalım. Biraz gözlemleyeceğiz. Birkaç saat geçsin de başka su damlası falan göreceğiz mi? Yerdeki su da durdu gibi geliyor zaten. Daha fazla su akacak mı onu bir gözlemleyeceğim. Ben birkaç saat buradaki işlerimi halledeyim. Sonra videonun devamında gene son gelişmeyi size aktarırım. Evet, gene ucuz atlatılmış bir olayı atlattık. Cümleyi tam kuramadım ama gördüğünüz gibi su akması durdu. Sadece çok az bir santim kadar su boşalmış oldu. Dediğim gibi artık bu kadarlık su doldururuz. Ona göre kullanırız. Çok sıkıntı yok.
Tek bu kadarla atlatmış olalım. Hatırlarsanız bu akvaryum da sızdırıyordu. Ama bu çok su boşaltıyordu. Yani şuraya kadar falan indiriyordu. Bunun da karşı tarafta şuralarda falan bir yerinde çatlağı var. Yani çatlak değil demeyeyim de su sızdıran yeri vardı. Bunu komple boşaltıp silikon çekip şu anda kullanmaya devam ediyoruz ama bunu açıkçası boşaltmak hiç içimden gelmiyordu zaten. Dediğim gibi kurulu çok güzel bir düzen var burada. İşte mos olsun, balıkların sağlığı olsun. Artık idare ettiği yere kadar bu kadar suyla devam edeceğiz. Tabi bunlar çok eski akvaryumlar. Yani ben alalı 5 yıl oldu. Bir 5-6 yılda daha öncesi vardır. 10 yıllık akvaryumlar. Tabii ki bir de çok da özenilerek silikon çekilmediği için büyük ihtimalle ufak ufak sızdırmalar zaman içinde yapıyor. Yani 113 tane akvaryum varsa bu tarz şeyler zaman içinde maalesef kaçınılmaz oluyor. Neyse tek o kadarla atlatalım. Bugün böyle biraz hobihaneye gezdireyim ben size. Genel bir video olsun. Bu arada bu geçen sene sürekli kullandığımız yağlı radyatörü kullanmaya başladım tekrardan. Çünkü özellikle Muğla'da bile havalar, özellikle bugün bile hep 0 dereceydi gündüz yani. Hani normalde akşam soğur, gündüz gene 10 derecelere falan çıkar ya. Bugün bile 0 dereceydi Muğla. Gecelere eksi 7'lere falan düşüyor. O yüzden bu şeyi yakıyorum. Yağlı radyatörü. Normaldeki bu kadar soğuk olmadığı dönemlerde şimdi benim bakın şu setlerin hepsinde, bu setin hepsinde ısıtıcılar var. Bunlar kısmen bir petek gibi çalışıp sürekli hobihaneyi ısıtıyor. Dış bölgeyi ısıtıyor. İçeridekilerin zaten hepsinde ısıtıcı var. Orada hiç sıkıntı yok. Oradan da bir sıcak hava sirkülasyonu geliyor. Fakat benim şu akvaryumlarda ısıtıcılar yok. Isıtıcılar olmadığı için onlar normal seviyede 24 derecede sabitlenebiliyordu ama böyle ekstra soğuk zamanlarda 20 derecenin altına düşebiliyor. O yüzden onu kamufle etmek için bu haftalık bunu çalıştırmaya devam edeceğim. Gece ısıları gene eksiye düşmemeye başladığı zaman tekrardan onu iptal edeceğiz. Çünkü o ciddi <laughs> anlamda bir elektrik çekiyor. Yapacak bir şey yok. Balıklarımızın sağlığı için de onu kullanmak zorundayız. Onun dışında ne oldu? Bir şey oldu arkadaşlar. Zaten bir iki kişi söylemişti de işte kendi gözünle görmeden inanmıyorsun. Tinfoiller, canavar tinfoiller, biliyorsunuz zaten bunları daha önceden de odunu falan yerken gördüm demiştim. Anubiasların taze yapraklarını yediler. Yerken gördüm yani, koparırken falan gördüm. Bakın şunlar falan öyle. Gitti yani. Şu yapraklar gitti. Onları hemen oradan kurtardık.
Buraya ve buraya aldım o akvaryumdaki anubiasları. Oraya maalesef zaten büyük balık planladığım için canlı bitki olayı iptal oldu. Onu anubiasın yaprağına yapan normal bitkilerin yaprağına hatır otur götürür. Buraya biraz şimdi bu yapay bitkilerden belki birkaçı kalacak da. Şimdi sağ olsun çok güzel bir şeyler geliyor. Belki şu tuğlayı da kaldırırım. Bu tarz dekorlar gelecek. Yani vatoz saklanma küpleriyle ilgili çok güzel malzemeler gelecek. Plako İzmir kendi yaptı. Onları zaten detaylıca geldiği zaman videolarda göstereceğim. Onlardan bir dizayn yapacağım. Böyle köklerden, vatoz küplerinden. Zaten biliyorsunuz buraya güzel vatozlar planlıyorum. Onlarla birlikte yeni bir dizayn yapacağız. Anubias işinden iptal edeceğiz burada. Anubias sadece diğerlerinde kalacak artık. Başka size aktarabileceğim bilgiler. Meleklerimiz büyüyor. Vallahi aklıma gelmiyor ya şu anda. <laughs> Böyle sadece su çatlayan akvaryumla ilgili bir video çekip sonrasında bir şey anlatmak için kendimde bir şey bulamadım yani. Bir boşlukta kaldım şu anda. Normalde başka bir konuya başladığım zaman hepsi arka arkaya geliyor zaten, kafamda bir sürü şey olduğu için şu anda size anlatacak pek de fazla bir şey bulamadım. Neyse, fazla da lafı uzatmayayım o zaman. Bugün de böyle biraz kısa bir video olmuş olsun. Akan kokan bir şey yok şu anda. Ucuz atlattık yani. İşin sonundaki olay buna bağlayalım. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.